Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz üzere uzun bir sürenin ardından sonra Earn Interest sistemiyle yeniden beraberiz. Ara ara ben ödeme aldıkça zaten Telegram grubunda paylaşımlarını yapıyorum. Fakat bugün de yeni bir video yapmak istedim. Çünkü yaklaşık sekiz dokuz gündür sistemle alakalı herhangi bir video yapmadım. Bugün hem sistemin hala ödeme yaptığını göstermek için hem de ödeme almak için bir video yapacağım yine sizlere. Buradan bakın dili Türkçe yapabiliyorsunuz. Hemen sizin anlamanız için Türkçe yapayım. Tabii ki bazı şeyler Türkçe kalmıyor. Yine İngilizce devam ediyor. Ama onun dışında diğer her şey bu şekilde bakın görmüş olduğunuz üzere Türkçe oluyor. Şimdi U S D T, Tron ve Dogecoin, Litecoin, X R P üzerinden bu şekilde yatırımlarınızı yapabiliyorsunuz. Şu anda sistem üzerinde beş adet coin üzerinden yatırım, çekim, kazım yapılabiliyor. Burada bakın yirmi dört saatte işte coinlerin güncel değerleri ve ne kadar düşmüş veya artmış onları görebiliyorsunuz buradan. Görmüş olduğunuz üzere. Benim şu anda U S D T'de çekilebilecek bir tutarım yok. Referansta bir nokta altı dolarım var ama bu zaten çekilemiyor. Tron üzerinden birikeni çekeceğim. Referansı çekmeyeceğim. Withdraw'a basıyorum. Withdraw'a bastıktan sonra buradan hem referansı hem normal Tron çekimini yapabiliyoruz. Yani kazdığımızı çekebiliyoruz. İki şekilde de burada hepsini görebiliyorsunuz. Bakın görmüş olduğunuz üzere ayrılmış bir şekilde referans çekimlerimizi ve normal çekimlerimizi görebiliyoruz. Şimdi ben buradan direkt yüz elli altı çekeceğim. yüz elli altıyı yazdım şöyle görmüş olduğunuz üzere. Withdraw dedim ve zaten daha önceden çekim cüzdan adresimi yazdığım için şu anda yeniden yazmadım. Cüzdan adresinizi burada görmüş olduğunuz yerlerden yazıyorsunuz direkt zaten. Bakın burada profiliniz var. Profile kısmına girdiğinizde buradan kendi cüzdan adreslerinizi yazabiliyorsunuz. Benim U S D ve Tron üzerinde şu anda cüzdan adreslerim var. Bunun sebebi ise sadece bu ikisi üzerinden şu anda aktif olarak ödeme alıyorum. Eğer diğerlerinde de coin'im olursa, bakiyem olursa yine cüzdan adresini yazarım. Invest kısmından yatırımlarınızı yapabiliyorsunuz. U S D T üzerinde minimum yirmi dolar, Tron üzerinde yüz Tron, Dogecoin üzerine yüz Doge, Litecoin'de sıfır nokta bir olması lazım, sıfır nokta üçmüş. X R P'de de minimum otuz X R P'lik bir yatırım yapabiliyorsunuz dostlar, minimum. Hepsinin de kendine göre tabii ki günlük kazancı var. Sistem üzerine yatırdığınız tutara göre elde etmiş olduğunuz günlük kar da ona göre artış sağlıyor. Mesela diyelim sisteme bin X R P yatıracaksınız. bin X R P yatırdığınızda en üst pakette oluyorsunuz ve en üst paket günlük olarak dört nokta altmış beş kazandırıyor. Haftalık yüzde otuz iki, aylıkta yüzde kırk kazandırıyor. Yani güzel bir şekilde buradan karlarınızı yapabiliyorsunuz dediğim gibi. Sistem uzun bir süredir devam ediyor. Yani bir ayını doldurmak üzere güzel bir şekilde devam ediyor. Umarım bu şekilde en az bir üç dört ay gider de harika kazançlar bu sistemden elde ederiz. Zaten sistemdeki paketler elli günlük. ellinci gününe ulaştığında sistem ilk gün girenler tüm paketlerini doldurmuş olacaklar ve tabii ki paketler bittiğinde yeniden yatırım yapmamız gerekecek.
Burada işte iki faktörlü korumamızı etkinleştirebiliyoruz. Ticket açabiliyoruz. Referanslarımızı buradan görebiliyoruz. Duyuru kısmı da burada var. Sistemle alakalı bir duyuru geldiğinde buradan takibini yapabiliyorsunuz. Home kısmında da işte tüm coinlerin referans çekimlerini, işte saatlik kazançlarımızı ve totalde birikimi görebiliyoruz. Ben şimdi videoyu durduracağım. Sistemden ödemeyi aldığımızda, Tron ödememizi aldığımızda tekrardan karşınızda olacağım dostlar. Hemen Arkadaşlar yeniden geldim çünkü sistem ödemesini şu anda gerçekleştirdi. Ben hatta biraz geç açtım videoyu, hemen göstereceğim. Withdraw'a girdiğimizde bir Tron ücreti aldı ve geri kalan yüz elli beş Tron'u direkt hesabımıza, cüzdanımıza ödedi. Hemen şöyle unlockladım, refresh yaptım. Bakın görmüş olduğunuz üzere ne zaman ödediğine de bakalım. on beş elli ikide ödemiş, yani iki dakika önce ödemiş. Biz ne zaman çekim talebi verdik? on beş kırk beşte. Yani totalde yedi dakika içerisinde bizlere ödemesini yaptı sistem. Herhangi bir sıkıntı yok. Zaten herhangi bir sıkıntı çıkarsa sistem içinde direkt Telegram grubunda vesairede her sitede olduğu gibi açıklamamızı yaparız. Sistemin patladığına dair tabii ki şu anda herhangi bir şekilde öyle bir durum yok. Sistem takır takır ödemelerine devam ediyor. Umarım bu şekilde daha da uzun vade gider de güzel kazançlar bizlere sağlatır. Diyeceklerim bu kadar sistem hakkında. Bu şekilde zaten sistem güzel bir şekilde ödemelerine devam ediyor. Çok fazla lafa gerek yok. Umarım bu şekilde devam eder dediğim gibi. Şu anda dediğim gibi herhangi bir sıkıntı yok ödemelerinde. Herhangi bir aksaklık yok. Güzel bir şekilde devam ediyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Ayrıca videoyu da sonlandırmadan önce her videomuzda olduğu gibi açıklamamızı yapalım. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz ve gördüğünüz hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde, uygulamalarda para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi bu tür uygulamalarda her zaman paranızı kaybetme riskiniz vardır. O yüzden kesin yatırımlarınızı yapıyorsanız bunların bilincinde olun ve kesinlikle kendi araştırmalarınızı yapmadan başkalarının laflarıyla bu tür sistemlere yatırımlar yapmayın. Çünkü sistemlerde para kaybetme riskiniz vardır. Kendi paranızla yatırım yapıyorsunuz, başkasınınkiyle değil. Bu nedenle kesinlikle dikkatli olun, kendi araştırmalarınızı yapın. Bir sonraki videoda hoşça kalın. Bay bay.